Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Puan toplama parkurundayız. Sevdiğiniz, bildiğiniz parkurlardan bir tanesi ve bugün ise şimdi BMW diyeceksiniz ama hangi BMW? Eski BMW'ler var bugün arkadaşlar. Eski BMW'lerle bugün puan toplama parkurundayız. Yeni değil, tamam eski, hep 2005, 99, 2003, 2002 modeller. Burada bir BMW X5 görüyorsunuz. Eski bir BMW X5 çok güzel gözüküyor. Yanında bir eski bir BMW Z4 var. Burada BMW 3 serisini görüyorsunuz. Yanında bir BMW 5 serisi var. M5 var arkadaşlar. Burada BMW 116i ve burada ise BMW'nin 750i modelini görüyorsunuz. Tamamı eski BMW. Yeni hiç yok bugün arkadaşlar. Ve bugün en yüksek puanı toplayan kazanacak. Bu seri çok sevilen serilerimizden. Çok da benim de beğendiğim bir parkur ve seri. Bakalım performanslar nasıl olacak? Bir BMW M3 izleyeceksiniz şimdi. E46 M3 diye geçen yine bu 2003-2004 yıllarına ait bir BMW. Eski bir BMW. Siz de bu arada favori arabanızı yazmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız abone olabilir. Videoyu beğenip bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Örümcek de isterseniz şu an için başlangıç yaptı bile. Bakalım en yüksek puanı hangi kahramanımız toplayacak, merakla bekliyorum. Dikkat dostum, sakin ve kontrollü bir şekilde şimdi bir uçuş. Gayet güzel, gayet güzel. Buralarda aşağı düşülmemesi gerekiyor. Çünkü burada düşerseniz hiç puan toplayamamış olacaksınız ve otomatikman başarısız oluyorsunuz arkadaşlar. Şu an için dikkatli bir şekilde örümceği izliyoruz. BMW M3'ü kullanıyor. E46 M3 eski bir M3 bildiğiniz üzere. Bakalım puan toplama parkurunda kaç puan toplayacak derken bir spin atma geldi bu arada. Yerler buzlu fark ettiyseniz. Tamamen kaygan bir şekilde zemin. O yüzden arabalar çok kayıyor ve dikkatli olunması gerekiyor. Şimdi hazırsanız BMW M3 atlayışı geldi. Bakıyoruz kaç puan gelecek. 3 mü? 2 mi? 1 mi? 1 puan. Evet. Ağır çekimde gördüğünüz çoğunluğu birin üzerine düştüğü için 1 puan olarak sayıyoruz. Eğer ortalı bir şekilde düşseydi 1,5 bile diyebiliyoruz biliyorsunuz. Ve 1 puanla örümcek başlangıcını yaptı. Sırada kaptan var. Çok güzel bir araba. Mükemmel bir araba. BMW M5 E39 kasa arkadaşlar. Çok çok güzel. En efsane modellerden bir tanesi. 5 serisi için çok güzel bir tasarım. Yine çok eski bu da. 99 mu? 98 model mi? Öyle bir şey. Ama M5 sonuç olarak. İnanılmazsınız arkadaşlar. Hazırsanız tamam kaptan. Farları yaktığına göre kaptan diyor ki ben hazırım. Çıkabilir miyim? Çıkabilirsin. Hadi bakalım. Şu an için izliyorsunuz kaptanın performansını. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum arkadaşlar. İyi çıkarması lazım.
Güzel bir atlayış. BMW M5 gayet iyi. Gayet iyi arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel şu an için. Aman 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 abi, az kalsın aşağı gidiyordu. Çok sıkıntı olabilirdi. Vallahi son anda durdu. Yoksa diskalifiye direkt gelecekti. Ama sıkıntı yok, kaptan bu işi en iyi şekilde yapacaktır. Tahmin ediyorum. Yani M5 çok güçlü bir araba. Kaptan da her zaman en iyi başarılara ulaşan kahramanlarımızdan bir tanesi. Şu an için dikkatli bir şekilde devam ediyor. Kontrollü ve iyi bir şekilde. Şimdi uçuş. Biraz yavaş uçtu sanki. Biraz yavaş uçtu. Bir gelecek gibi. Bir mi 1,5 mu? Bakıyoruz. 1,5. Evet. Biraz daha ortalı gördüğünüz gibi 1,5 puan topladı. Örümcek 1 puan. Kaptan 1,5 puan aldı. Bakalım diğer kahramanlarımız neler yapacak. Recep abi şu an için bugünün en küçük arabası diyebilirim arkadaşlar. BMW 1.16i karşınızda. 1.18i de olabilir ama 1.16i diye düşünüyorum bunun. Çünkü ikisi de aynı hemen hemen. 1.16i diyebilirsiniz. Performansı çok önemli. Eski bir BMW arkadaşlar. Recep abinin en az 1,5 puan alması lazım. Yani 1,5'tan aşağı bir puan gelirse birinci olma ihtimali, en yüksek puanı toplama ihtimali kalmıyor zaten. Bakalım göreceğiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım, favori arabanızı yazmayı unutmayın. Şu an için Recep abi izliyoruz. Güzel bir atlayış geldi. Gayet iyi. Devam, devam, devam. Gayet güzel. Buraları çok rahat geçiyor. Ya muhtemelen Recep abiden iyi bir atlayış gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani benim tahminim... Uy, tamam. Sakin, sakin, sakin 1.16'yı. Gayet iyi bir iş çıkacak Recep abiden. Güvenin arkadaşlar Recep abiye. Bu işi yapacaktır. Merak etmeyin siz. Şu an için izliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde hafif hafif kaydırarak gidiyor. Atlayış için hazır olun şimdi. Ho ho. 2 mi 3 mü? 2 mi 3 mü 1,5 mu? 1,5 diyebiliriz. Evet, 1,5 rahatlıkla diyebilirim sizlere. 1, 1,5, 1,5. Yani şu an için 3 tane yarışan oldu. Örümcek 1 puan aldı. Kaptan 1,5 puan. Recep abi ise 1,5 puan aldı arkadaşlar. Nasıl? İyi değil mi? <laughs> Hadi bakalım göreceğiz. Sırada şimdi Batman var. Batman'in de performansı yine iyi olacağını düşündüğüm kahramanlardan bir tanesi. Muhtemelen güzel bir performans gelir arkadaşlar. Ya benim tahminim o. Geleceğini düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Hadi bakalım. Arabamız BMW'nin 7 serisinden 750i modeli. Yani BMW'nin en uzun arabası 7 serisidir. Ve gerçekten çok büyük ve uzun bir araba. Şuna baksanıza, gemi gibi. <laughs> Hadi bakalım. Yüksek bir puan gelecek mi göreceğiz. Şu an için en yüksek puan 1,5 puan arkadaşlar. Şu an puanlarımız çok yüksek değil maalesef. Ama 2, 3, 4 veya 5 gelirse işler değişebilir. Haberiniz olsun. Şu an için Batman Sağ tarafa doğru minik bir driftle devam ediyor. Aman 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 aman, sakin. Sakin, çok fazla drift iyi değildir arkadaşlar. Aşağı düşebilirsiniz. Çünkü herhangi bir koruma yok sağda ve solda. Direkt aşağı düşüp diskalifiye olursunuz. Hadi bakalım. BMW 750, 750 i'ciler. <laughs> 7 serisiciler. Şimdi bir atlayış sizin için Batman'den geldi. O 3 gelir. 3 ya da 4 gelir. Tam kafa 4'e çarptı. 4 puan. Muhteşem bir performans. Abi çok iyi. 4 puan şu an için yarışan tüm kahramanlar arasındaki en yüksek puan. Bak 4 numaraya kafa attı resmen. İnanılmaz iyi bir atlayıştı. Bak bu kadar iyisini beklemiyordum. Yalan yok yani. 4 de beklemiyordum Batman'den. Şu an Batman günün en iyisi durumuna geldi. Bakalım BMW Z4 neler yapacak? Demir Adam kullanacak. Güzel bir performans bekliyorum. Aslında şu an sıkıntı var çünkü 7 serisi o kadar yüksek patlayış yaptı ki diğerleri ne yapacak onu merak ediyorum. Yani 4 puan çok yüksek bir puan zaten. Bilmiyorum, sıkıntı var arkadaşlar, söyleyin. Bayağı bir sıkıntı var. 4 puanla çok güzel bir atlayış geldi. Bakalım Demir Adam'ın performansı BMW Z4 ile kaç puan olacak? Hep beraber göreceğiz. Sizin favori arabanız umarım en yüksek puanı toplayan arabalar arasındadır. Çünkü önemli bu. Favori arabanızı yazmak önemli. Tutturabilmek çok daha önemli arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an için çok kontrollü gidiyor dikkat ettiyseniz araba. Öyle çok fazla çarpmıyor ve çok da kaymıyor. Benim dikkatimi çekti. Çok fazla kayıp saçmalamıyor araba. Bence gayet başarılı gibi gözüküyor. Uçuşu da iyi olacak. İyi bir puan gelecek diye düşünüyorum. Hadi bakalım. 5 gelir mi? 5 gelir mi? 4 puan. <laughs> Abi ne oluyor? Var ya size bir şey diyeyim mi? Aslında Batman'den daha güzel bir atlayış yaptı. 4 puana çok daha güzel oturdu resmen ama ikisi de 4 puan sonuç olarak. Muhteşemsin Demir Adam. BMW Z4'ün performansı cidden şahaneydi. Ben çok beğendim diyebilirim. Gerçekten güzeldi. Şu an için 2 tane 4 puan, 2 tane 1,5 puan, 1 tane 1 puan aldı kahramanlar. Son olarak BMW X5 karşınızda. Bu da 2005 model bir X5 arkadaşlar. Eski bir X5. Bakalım performansı nasıl olacak? Beraber göreceğiz. Baldi, araban çok güzel. İçi dışı gerçekten muhteşem bir araba. O zaman hazırsan biz hazırız. Takipçilerimiz hazır. Sen de hazırsan başlayabilirsin. Evet, direkt başlıyor. Hiç beklemiyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sakin ol. <laughs> Tamam, sakin ol. Evet, şimdi devam ediyor arkadaşlar. Baldi'nin performansı bakalım bugün puan toplama parkurunda nasıl olacak? Çok merak ediyorum gerçekten. Şu an gördüğünüz gibi araba bayağı büyük, yüksek bir araba. Umarım dikkatli bir şekilde gider. İyi bir puan gelir Baldi'den. Şu an iki tane kazanan var. 4'er puan biliyorsunuz. Birisi BMW 750i, bir tanesi ise BMW Z4. İkisi de 4 puan aldı.
Yapma be. Baldi yapma bunu ya. Abi nasıl dönüyorsun öyle virajı ya? Ya çok saçma oldu. İnanılmaz saçma bir dönüştü Baldi'den. Ve maalesef Baldi diskalifiye oldu. Şimdi isterseniz yukarı çıkalım ve arabalarımıza bir bakalım. Görüyorsunuz abi, Örümcek BMW M3 ile 1 puan topladı. Kaptan BMW M5 ile 1.5 puan. Recep abi BMW 1 serisiyle 1.5. Batman BMW 750i ile 4 puan. BMW Z4 ile Demir Adam 4 puan. Baldi ise diskalifiye. Umarım sizin de favori arabanız en yüksek puanı toplayan arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.